Bu beş şey namazı bozar yahut mekruh sayılmışlardır. Namazda yahut namaz öncesi kolları sıvamak, namaza ve camiye uygun olmayan elbiselerle namaz kılmak, namazı bozmasa da mekruhtur. İki eli kullanmak. Özellikle erkeklerde rüküye varıldığı zaman iki el ile beraber pantolonu çekmek. Eğer karşıdan bakan kişi sizi namazdaymış gibi görmüyorsa bu namazı bozar. Ameli kesir olur. Namazda akla gelen şüpheler. Şüphe aynadaki yılan gibidir. Yılanın sureti insanı ısıramaz, zarar veremez. Namaz da bozulmaz. Fakat o şüphenin üzerine akıl yürütmeye devam eder yahut o hayali biz kendi irademizle devam ettirirsek namazımız bozulur. Tavuğun yem yer gibi namaz kılınmasıdır. Yani tadil erkana uymamaktır. Tadil erkan Hanefi mezhebinde vacip, diğer bazı mezheplerde ise farzdır. Eğer namazda secde anında iki ayak birden havaya kalkarsa namaz bozulur. Sizin de dikkat ettiğiniz hususlar, gözünüze çarpan konular varsa yorumlar kısmında buluşabiliriz. Rabbim kabul etsin.